Sevgili ikizler ve yükselen ikizler burçları, geldik yılın o zamanına, 2023'ün özetini konuşacağız. Sizin burcunuz için neler vaat ediyor bu yıl, bunlardan bahsedeceğiz. Herkese merhabalar, ben holistik astroloğunuz Duygu Demir. Geri döndüm. Geri döndüm. Valla nasıl geçiyor zaman bilemiyorum ama çok hızlı geçiyor. Şimdi 2023'ü konuşuyoruz. Şimdi 2023 yılının genel özetini anlattığım ayrı bir video var. Linkini yukarıya bırakıyorum. Olaylar, dünya, ülkemiz nereye gidiyor, ne oluyor diye biraz bahsettim. Bu videoda sadece ikizler ve özellikle yükselen ikizler burçlarına 2023 yılında ne var diye anlatacağım. Şimdi bu yıla baktığımızda sevgili arkadaşlar, birincisi 14 Ocak tarihine kadar burcunuzdaki Mars Retrosu devam ediyor. O yüzden 14 Ocak'a kadar motivasyonumuz, enerjimiz, can sıkıntımız, motivasyon ve enerjimiz yerde, can sıkıntımız tavanda olabilir. Ama bu geçecek. 14 Ocak itibariyle geçiyor. Akabinde Mart'ın sonuna kadar olan süreçte Mars burcunuzda hareket etmeye devam edecek. Kenara park ettiğiniz ya da canınızın istemediği, yapmadığınız her türlü şeyi tekrardan şey yapabilirsiniz. Hani ortaya çıkartıp bir cesaretle, bir güçle tekrardan yapmaya başlayabilirsiniz. Bu anlamda güzel olacaktır. Zaten Nisan ile beraber biraz finansal koşullarınızı iyileştirmenin peşinde koşacaksınız. Kendiniz ve hayatınız için mücadele ilk aylarda daha yoğun olarak gözüküyor. Bu yılın başında 20 Aralık 2022'de Jüpiter tekrardan Koç burcuna geçiyor. Şeye kadar 16 Mayıs 2023'e kadar da Koç burcunda hareket etmeye devam edecek. Bu size güzel ve keyifli gelecek. Çünkü Koç burcu ve İkizler burcunun enerjisi ılımlıdır, uyumludur, iyi anlaşır. Ve Koç burcu harekete geçen, cesur, bir şeyleri başlatan, öncü davranan, kahraman gibi davranan, liderlik eden, risk alan bir enerjidir. Sportif bir enerjidir. Sizin için sosyal çevrenize işaret ediyor. Yani yeni insanlarla tanıştığınız, yeni kişilerle görüştüğünüz, bu kişiler vesilesiyle vizyonunuzu genişleten konuşmalar yaptığınız, yeni eğitimlere dahil olduğunuz, yeni ticari anlaşmalar yaptığınız, bağlar kurduğunuz bir süreç başlayacak gibi. Yeni hedefler karşınıza çıkabilir. Uluslararası konseptler, farklı işte yurt dışında yapılan modellerin Türkiye'ye uyarlanması, yabancı birileriyle beraber iş ortaklığı yapabilmek gibi böyle çok farklı alanlarda sizi açacak, keyiflendirecek, seyahatlerin, arkadaşlarla beraber seyahat etmenin filan önünü kapısını açan güzel bir enerji olacaktır sevgili arkadaşlar. Özellikle 5 Şubat'taki dolunay sert bir dolunay, ondan sonrası daha rahat geçecek. 20 Şubat artı 10 günlük süreçte size bereket getirecek çok güzel anlaşmalar yaratabilirsiniz, yapabilirsiniz. İyi kovalayın o dönemi. Jüpiter'in enerjisi çünkü hani bolluk bereket olacak ama bunu işe çevirmek, bunun peşinden gitmek, istikrar yaratmak size düşer. Gelen fırsatları değerlendirmeye bakın sevgili arkadaşlar.
Bir diğeri Plüto Oğlak Burcu'nda artık son derecelerde. 2008 yılından beri Plüto sizin 8. evinizde. Eşle beraber olan finansal kaynaklar, ailenizin ortak finansal kaynakları, krediler, vergiler, ödemeler, borçlar alanını kapsar. Yani bir tarafta ortak finansal kaynaklar süreci var. Bir diğer tarafta aile içindeki oluşabilecek sağlık problemlerini ve aynı zamanda tabii ki bu çok daha ekstrem versiyonda ama kayıpları, ölümleri anlatır. Krizleri anlatır, kriz yönetimi becerisini anlatır. Depresyonla ya da derin duygularla çok ilgilidir. Okült konularla, metafizikle ilgili konularla çok bağlantılıdır. Şimdi Plüto uzun süredir burada hareket ediyor. Siz zaten ara ara bunun krizlerini hep yaşadınız. Şimdi 29 derecede olduğu için son dakika beklenmedik olaylar özellikle Şubat, Mart, Nisan aylarında bir anda oluşabilir, karşımıza çıkabilir. Bu sürprizli temalar bizi maalesef ki birazcık sıkabilir gibi duruyor. Özellikle de 20 Nisan tarihinde Koç burcunda bir tutulma var. Bu Koç burcundaki tutulma siz hedeflerinize doğru giderken, sosyal çevrenizde çeşitli planlamalar yaparken işin finansal boyutuyla ilgili biraz daha kriz yönetimi yapmanız gerekebileceğine işaret ediyor. Yani arkadaşlarınızla bir iş yaparken parasal konuda problem çıkabilir, bunu çözmeniz gerekebilir, ihtiyaç duyduğunuz para olmayabilir. Aile bunun yapılmasına bazen eş ve aileyle alınan uzun vadeli kararları da anlatır, karışabilir filan. Bu ikisi biraz iç içe geçecek, bir kayıpla yüzleşebiliriz, hedeflerimiz değişebilir gibi böyle enteresan bir süreç var. 20 Nisan'daki tutulma ama ne yaşanıyorsa o süreçte öncelik listenizi, öncelik sıralamanızı ve hedeflerinizi değiştirecek kadar güçlü olacak sevgili arkadaşlar. Temmuz ayının ortalarına sonuna kadar neredeyse tam enerjinizi, dengenizi oturtamayabilirsiniz. Ancak sonrasında yeni bir rota, yeni hedefler, yeni arkadaş çevresi, yeni işler, paranın peşinden koşma enerjisine geçiyorsunuz. Şimdi arada bir dipnot, 5 Mayıs tarihinde de bir tutulmamız var. Akrep Burcu'nda. Eğer ki uzun bir süredir sağlık problemiyle ilgili mücadeleleriniz varsa, üreme ile ilgili olabilir, boşaltım sistemiyle ilgili olabilir, genital organlarla ilgili olabilir, hormonlarla ilgili olabilir. Ya da akrep böyle mikrobiyoloji falan, küçük hormonlar, şeyler, küçük mantarlar vesaireler falan olabiliyor. Yani böyle bir şeylerle ilgili uğraşıyorsanız burada bir çözümü için bir süreç olacaktır. Ve aynı zamanda aslında sağlık için para harcayabilirsiniz veya yani bu çözüm olacak ama veya bir diğer taraftan da iş ortamınız ve para kazandığınız alanlarla ilgili yeni bir düzen, yeni bir sistem yaratabilirsiniz buradaki tutulma ile. Yani şöyle bir planlama, şöyle bir strateji, bu tedarikçiyle çalışmak, ekibi şöyle organize etmek gibi bir planlama süreci olacak. Burada da bir parantez açayım. 7 Mart tarihinde zaten Satürn Balık burcuna geçiyor. 2025'in sonuna kadar burada kalacak. O yüzden bütün bu yeni hedefler, yeni çevreler, parasal mevzular, iş ortamı derken zaten gökyüzü sizi iş konusunda, kariyer konusunda daha fazla sorumluluk almaya itecek.
O yüzden yöneticilerle iyi ve doğru anlaşmak, doğru bir kariyer planlaması yapmak, uzun vadeli düşünerek hareket etmek, sorumlulukları üstlenmek size bu 2-2,5 yıllık bir enerjidir bu ama bunları yapmanın çok büyük ödülleri olacak arkadaşlar. O yüzden doğru planlamalarla uzun vadeli kariyer planlaması yaparak ya da hayat planlaması yaparak ilerleyin derim. Çünkü bu toplumdaki yerimiz ve duruşumuzla ilgili aslına bakarsanız ne olursa olsun. Bir diğer taraftan 16 Mayıs itibariyle Jüpiter Boğa burcuna geçecek. 2024 Mayıs sonuna kadar 12. evinizde hareket edecek. Şans, bereket gezegenidir, fırsatlar gezegenidir Jüpiter. 12. ev ise kapalı alandır. O yüzden bir anda büyük yepyeni ticari fırsatlar, yurt dışına taşınayımlar, işleri bir anda sıfırdan büyüteyimler, fırsatlar havada uçuşuyorlar gibi bir enerjide olmayacaksınız. Ama ne olacak? Kalbimi, maneviyatımı, iç dünyamı daha güçlendireyim enerjisi olacak. Bu bir terapi sürecinden geçmek, iç dünyamızı tanımak, hedefler belirleyip bunlar için uzun vadeli planlar yapmak için güzel bir enerji. Ha, İkizler Burcu uzun vadeli plan sever mi? Sevmez ama iki tarafta da Satürn Balık'ta da Jüpiter Boğa'da da aynı şeyi dedim. O yüzden parayla ilgili konularda, kariyerle ilgili konularda kısa, hızlı çözümler beklemek yerine uzun vadeli planlamaların peşinde olun derim. Bu yılın içinde hedeflerinizi belirleyin, buna uygun sosyal çevre geliştirin, bu insanlarla tanışın. Belki ortak finansal kaynakları nasıl yönetmeniz gerekeceğine bir bakın derim. Son olarak 14 Ekim tarihinde bir tutulma var Terazi burcunda. Bu size çok iyi, çok keyifli, çok güzel gelecek. Bekar olanlara yeni bir aşk, yeni bir flört, çok keyifli bir süreç başlatacak. Hayattan tat almaya başladığınızı tekrar daha güçlü şekilde hissedeceksiniz. Ve aynı zamanda çocuk istiyorsanız bunun için de aslında planlaması, konuşması, zamanlaması vesaire gibi konularda güzel bir evreye işaret edecek sizin için aynı zamanda. 28 Ekim'deki tutulma ise 12. evinizde bütün bu bahsettiğim 16 Mayıs'la başlayan iç dünyamızı tanıma, bizi huzurlu kılan şeyleri bulma, değerlerimizi tespit etme teması da 28 Ekim tutulması bir ışık tutacak. Yani benim kalbimden ne geçiyor, gerçek ihtiyacım ne, en çok değer verdiğim şeyler neler, bunları daha iyi tespit edebilecekmişsiniz bu yılın içinde. Plüton'un 29 derecesi geri gelmesi etmesi 2024'ün Şubat'ına kadar devam edecek. O yüzden o iç dünyamız, kayıplar, krizler, korkularla yüzleşip tekrardan ayağa kalkmalar teması ana deprem Nisan ayında olsa da artçılarıyla 2024'ün Şubat'ına kadar bir arınma sürecine işaret ediyor. Farkındaysanız kariyerde ilerleme var, sosyal çevre var, çocuk teması var ama bir yandan ruhumuzu sanki böyle bir ameliyat edercesine, bir neşteri böyle saplayıp bakarcasına bir süreçten de geçeceğiz gibi duruyor sevgili ikizler burçları. Bol şanslar diliyorum. Tekrardan doğduğunuz bir yıl olacak bence. Herkese merhabalar, ben holistik astroloğunuz Duygu Demir. Geri döndüm. Geri döndüm.